Bugün biz e, bunları açıyoruz.
Evet, bugün marketten bulduğumuz değişik sürpriz kutuların içinden neler çıkacak onlara bakacak Ecre ile Cemre. Cemre de burada.
Ben bunu açıyorum.
Evet, Cemre.
Sadece daha önceden açmıştık bunu.
Cemre yeşilini açacak. Ecre şu kırmızılardan açıyor. Evet, içinden ne çıkacak bakalım.
Şöyle dursun.
Hmm, bunları şöyle alalım, çöpe atacağız.
Bir tane sakız çıktı şöyle.
Aa, bakın şöyle sakız çıkmış bir tane.
Bu oyun hamuru, yazı.
Aa, bir tane oyun hamuru.
Bir de dövme galiba bu.
Bakalım dövme mi?
Başka bir şey çıkmadı.
Evet, şöyle içi gözükmüyor galiba. Değişik bir dövme. Şöyle oyun hamuru için düşürdüm anneciğim.
Şimdi arkadaşlara göstereyim mi açıp?
Şöyle oyun hamuru için kalıp çıktı. Bence diğerlerini de açalım. En son hepsini gösteririz.
Tamam.
Sarı kutuda ben çok merak ediyorum Ece. Şu sarı kutuda ne var?
Sarı kutu.
Arkadaşlar bakın şöyle sih şey e, sihirli kutu yazıyor. Cemre parçalayarak açıyor şu an. Evet Cemre. Ne çıkıyor bakalım?
Oyun hamuru.
Aa, onda da mavi oyun hamuru çıktı. Oyun hamurlarımız çoğalıyor.
Oyun hamuru.
Başka? Ah, bir sürü sakız çıktı. <laughs> Baksanıza. <laughs> Aa, bir sürü hamur çıktı.
Hamuru.
Çok güzel. Kalıplarımız.
Teşekkürler.
Kalıplarımız çıktı. Çok tatlı.
Bunu da beraber.
Aa, evet. Bir sürü şeyler çıktı ya.
Ay bak ne çıktı.
Evet, şöyle bir tane değişik şekil yapan bir tane motorlu kartımız çıktı.
Anne, bunu bu da onu vermiş.
Bakalım. Tamam, açacağız birazdan. Önce ablan da açsın. Bakalım ablanınkilerde ne var?
Seksek gibi.
Aa, değişik bir şey çıktı. <laughs> Bakayım Ece.
Panda.
Ona da bir sürü sakız çıktı. Baksanıza.
Bu yapışkanlı.
Sakız koleksiyonu yaptık.
Bu anne bu yapışkanmış.
Bir bakayım. Şöyle kabartmalı. Çok tatlı Ecre.
Böyle açayım.
Kitabına yapıştırabiliriz bunu.
Alır.
Başka? Diğer oyuncağı neydi Ecre? Onu göstersene. Şu çıkanı göstermedi.
Bir arkadaşlara gö
Aa, bu puzzle gibi bir şey.
arkadaşlara göstereyim bakayım.
Bir bakalım. Açalım bakalım.
Bir şey.
Evet. Puzzle gibi bir şey çıkmış. Ecre bize bir göstersin bakalım neymiş bu.
Seksek gibi bir
Aç bakalım Ecro.
şey.
Çok merak ettim ya. Ne bu? Bakayım.
Bakalım.
Böyle şekiller yapabiliyorsun Ecre galiba. Onları birleştiriyorsun. Bakın şöyle.
Bak tek tek yapacağım şimdi.
Böyle bunlar sert değiller.
Dur.
Yumuşaklar biraz. Bakayım anneciğim.
Abi bak tek
Böyle sünger gibi biraz yumuşaklar.
tek tek yapacağım.
Evet. Ay, bu çok güzelmiş Ecre.
Ama anne.
Bu kutulardan alıp içinden bunlardan çıkarıp çoğaltabiliriz aslında. Bakın şöyle çok güzel şekiller.
Evet. Anne açsana.
Evet, Cemre oyun hamurlarıyla oynamak istiyor. Oyun hamurlarıyla mı oynayacaksın?
Ben evet. Arkadaşlar ben ben oyun
Hmm, evet. Bakın şöyle şekillerimiz, oyun hamurlarımız ve sakızlarımız.
anne ben oyun hamuru
Bayağı bir şeyler çıktı ya. Çok güzel.
ben oyun hamuru
Şu kırmızı, bu kırmızıyı kimse açmadı.
evet.
<laughs> Cemre'ninmiş o kırmızı.
Açabilecek misin? Yardım edelim mi sana?
Evet. Ben sana yardım edeyim mi ben?
Tamam. Ver Ecre açsın. Ama anneciğim öyle dişlerin acır.
Ben de açamıyorum.
Ben yardım edeyim mi?
Ben yaparım yaparım.
Tamam.
Paketine arkadaşlar.
Bakın böyle bir sürü şeyler çıktı. Çok güzelmiş aslında.
Siz de böyle video çekip yapabilirsiniz bizim gibi.
Yap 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 daddy.
Evet. Bakın şöyle çok güzel. Bir sürü şeyin çıktı ya. Ne kadar çok sakız çıktı.
Bunu
Aa, sakızların çok çıkmasına şaşırdım. Şöyle bir sürü renkli çok güzel oyun hamurları, kalıplar.
Nasıl eve seçeceğiz
ben
Evet, şurada yıldızlı kalıbımız var.
bunları?
Biz bunlarla daha sonra size kalıplarla oyun hamuru videosu çekeriz. Ecre çok seviyor oyun hamurlarıyla oynamayı.
Ama
Açamadın mı anneciğim? Ver yardım edeyim. Evet, Cemre şimdi açıyor. Aç bakalım ne çıkacak bu kırmızıdan. Dökülmesin. Evet, öyle aç anneciğim. Ah, yine bir oyun hamuru turuncu.
eşi şeker.
ama bundan, ben bundan çok seviyorum.
Ekşi göz. <laughs> Ekşi göz çıkmış.
Ama eşi.
Küçüklüğümüzde bizim çok vardı bundan.
Bak anne senin olsun bu dövme.
Ay ama bu yılanlı dövme çıkmış bir tane.
Evet ya bu ya.
Aa, bu da bak görünüyor azıcık.
Evet, bu da biraz değişik görünüyor. Böyle değişik bir dövme.
Ana açalım.
Bu kadar. Evet, çektiklerimiz bu kadar Ecre.
Ana açalım mı?
Beğendin mi içindeki çıkanları?
Evet.
Hı?
Evet.
Neyse.
Ana açalım mı bunu?
O zaman bugünlük bu videomuzdan bu kadar.
Anne bunu
Marketten bulduğumuz değişik kutulardan ne çıktığını gördük.
değişik.
Güle güle.